Arkadaşlar merhaba. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 16'nın sorularını çözeceğiz. Ya başlık üslü ifadeler ve denklemler ama ya ben köklü ifadeler görüyorum sorularda. Ya tabii üslü ifadelerle köklü ifadeler yani bir gösterim şekli. Yani karekök, yani ne bileyim karekök 2 mesela 2 üzeri 1 bölü 2'dir. Yani burada kastedilen o muydu? Yoksa şehven mi bu durum oluştu bilmiyorum ama tek bildiğimiz konunun matematik olduğu. İlk soruyla başlayalım. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Burada en içteki köklü ifadeden çözümleyerek devam etmek lazım. Şimdi burası karekök 16 arkadaşlar. Bunun değeri 4. 5 ile topladığınızda burası 9 oluyor. Karekök 9 3 oluyor arkadaşlar. Şurası 3. 13 ile 3'ü topladığınızda 16. Karekök 16 da 4'tür. Cevap D seçeneği arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Karekök 108 artı karekök 75 eksi karekök 147 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar genelde bu tip sorular gördüğünüzde büyük olasılıkla bu sayıların paranteze alınabildiği bir kareköklü ifade vardır. Yani şıklara baktığınızda da genelde karekök 3 ve 5 görüyoruz. Evet, yani 108 mesela 36 çarpı 3 arkadaşlar. 36 da 6'nın karesi olduğu için buraya 6 kök 3 diyebiliriz. 75 de 3'e bölündüğünde 25. 25 de 5'in karesi. Ona da 5 kök 3 diyebiliriz arkadaşlar. 147'yi 3'e böldüğünüzde 49 bulursunuz. 49 7'nin karesi. Ona da 7 kök 3 diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinde kök 3 var. Kök 3 parantezini aldığınızda 6 artı 5 eksi 7 11 4 4 kök 3 diyebiliriz arkadaşlar cevaba. Cevap E seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar mesela bir tanesini kareköklü ifadelerin içinde ondalıklı sayılar var. Şimdi mesela 1,69 169 bölü 100 arkadaşlar. Bunun karekök içine alınmasıyla şu aynı arkadaşlar. Bunu karekök içine alıp bunu da karekök içine almak aynı. Bu şekilde ifade edersek soru daha da kolay olacak. Yazalım şuraya. Karekök 169 bölü karekök 100 artı karekök 144 bölü karekök 100 bölü 62,5'u da 625 karekök içinde bölü karekök 10 yapabiliriz arkadaşlar. Üst taraf ne oluyor?
13 bölü 10, 169'un karekökü 13, 100'ün karekökü 10 artı 12 bölü 10, 144'ün karekökü 12, 100'ün karekökünü 10 demiştik zaten. 625'te 25'in karesi olduğu için 25 böyle oldu arkadaşlar. Şimdi üst taraf ne oldu? 25 bölü 10 oldu. Şurada devam edelim. Oradaki yeri bozmayalım. Üst taraf 25 bölü 10. Alt tarafta 25 bölü kök 10 var. Yer değiştirelim pay ve paydayı. Kök 10 bölü 25. 25'ler gittiğinde geriye kök 10 bölü 10 kaldı arkadaşlar. Şıklarda bunu bulamadığınız zaman 10'un da karekök 10 çarpı karekök 10 olduğunu düşünürseniz 1 bölü kök 10 da şıklarda olabilirdi. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen eşitliği sağlayan x kaçtır? Şimdi arkadaşlar köklü ifadeleri kökten kurtarmak için 4 üzeri x eksi 5 yazın arkadaşlar. 4 üzeri x eksi 5 bölü yapın. Kökün kuvvetini yazın arkadaşlar. Bu şekilde. Sağ taraftan aynı şekilde 8 üzeri x eksi 2 bölü 5. Şimdi 4 ve 8 gibi sayıları gördüğünüzde 4, 8, 16, 32 hemen 2'nin bir kuvveti olarak ifade edin arkadaşlar. Buradan yapacağımız çıkarım 2 üzeri 2 çarpı x eksi 5 bölü 3 eşittir. 8 de 2'nin 3. kuvveti 3 çarpı x eksi 2 bölü 5. Tabanlar aynı olduğu için bakın 2 ile 2 üstlerdeki sayıları eşitlemeye devam edelim. 2x eksi 10 bölü 3 eşittir. 3x eksi 6 bölü 5. Bununla bunu, bununla da bunu çarpıp birbirine eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıkaracağımız 5 ile 2x eksi 10 çarptığınızda 10x eksi 50 eşittir. 3 ile de 3x eksi 6'yı çarptığınızda onu da şuraya yazalım. 9x eksi 18 bulursunuz. 9x'i sol tarafa 10x'in yanına aldığınızda geriye x kalır. Eksi 18'in yanına da sol taraftaki eksi 50'yi artı olarak geçirdiğinizde 50 eksi 18'den x eşittir 32 olur arkadaşlar. Cevap A seçeneği. 5. soruya devam ediyoruz. Verilen eşitliği sağlayan x kaçtır? Şimdi arkadaşlar böyle ifadelerde iki tarafın karesini alabiliriz. Sol taraftaki ifadenin karesini aldığımızda burası kalır. Sağ taraftaki ifade de 3 üzeri 2 olur. Şuraya yazalım. 7 artı 4 artı karekök x eşittir 9 oldu arkadaşlar. İki taraftan 7'yi götürelim. Bu ifade 2'ye döndü. Benzer şekilde şimdi iki tarafın 3. kuvvetini aldığımızda burası küp kökten kurtulur ve burası kalır. 4 artı kök x eşittir 2 üzeri 3 8 deriz. İki taraftan 4'leri sildiğimizde kök x eşittir 4 olur. İki tarafın karesini aldığımızda x eşittir 16'yı buluruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği. 6. soruyla devam ediyoruz. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar böyle kök a artı b ya da kök a eksi b ya da kök a artı kök b gibi ifadeler gördüğünüzde hemen şöyle genişletin bakın. İfadedeki her şeyi aynı tutun. Sadece arada eksi varsa artıyla, artı varsa da eksiyle genişletin. Hem üstü hem altı. Şimdi sonra 3 ile kök 7 artı 2'yi çarptığınızda alt kısım şu hale geliyor arkadaşlar bakın. Şu özdeşlik aslında a kare eksi b kare a eksi b çarpı a artı b'dir. Şuraya artı yapayım. Sonuç olarak burada karekök 7'nin karesi 7'dir. 2'nin karesi de 4'tür. Burası 3. Bu bunu götürdü arkadaşlar. İlk ifade kök 7 artı 2. Devam edelim. Eksi 7 de karekök 49 olduğu için karekök 49'un karekök 7'ye bölümü de kök 7'dir arkadaşlar. Kök 7 de bunu götürdü. Geriye sadece 2 kaldı. Cevap D seçeneği. Sonraki soruyla devam ediyoruz. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar fark bakın burası karekök, burası küp kök, burası da dördüncü kuvvetten kök. Şunu biliyoruz ama negatif sayılar da olsa çift kuvvetleri pozitif olduğu için bu aslında artı 4'ün karesi gibi düşünebilirsiniz. Bu da artı 3'ün dördüncü kuvveti gibi. Bu dışarıya artı 4 olarak çıkar. Bu çift kuvvet değil. Tek kuvvet. Aynen eksi 2 dışarı çıkar. Artı 3 diyoruz arkadaşlar. 7, 2 çıkarın cevap 5 arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. X eşittir 6. kuvvetten kök içinde 2 olduğuna göre x küp eksi 1 üzeri eksi 1 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar x küpü bulmak için ilk önce şunu yazalım arkadaşlar. Bakın x eşittir 2 üzeri 1 bölü 6. Kökten bir kurtaralım. Şimdi bunun 3. kuvvetini aldığımızda X üzeri 3 2 üzeri 1 bölü 6'nın 3. kuvveti, o da 2 üzeri 3 bölü 6 ya da 2 üzeri 1 bölü 2, o da kök 2 olarak, karekök 2 olarak şuraya yazalım. Şimdi x küp eksi 1 şu demek, kök 2 eksi 1 üzeri eksi 1. Bu ne demek? Kök 2 eksi 1'i aşağı alacağız. Bunu arkadaşlar kök 2 artı 1 ile genişletmeyi deneyin her zaman. Böyle köklü ifadeleri kesrin paydasında gördüğünüzde. Üst taraf kök 2 artı 1 olur. Alt taraf a kare eksi b kare özdeşliğinden kök 2'nin karesi 2. 1'in karesi 1. Burası zaten 1 olduğu için cevap burası oldu arkadaşlar. Kök 2 artı 1. E seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim. Yukarıda verilen işlemlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar eksi 27'nin karesi artı 27'nin karesi ile aynıdır. Bu artıya döner. Artı 27'nin karesi pozitif bir sayı. Bunun 6. kuvvetten kökü de pozitif olur. Burada eksi 3 denmiş. Çarpı atalım. Eksi 125 eksi 5'in 3. kuvvetidir. Eksi 5'in 3. kuvvetini küp kök içinde gördüğünüzde küp kökten kurtarıp eksi 5 olarak bırakabilirsiniz. Bu da doğru. Şimdi burada arkadaşlar bakın kuvvet kökleri 6, 3 ve 6. Şu ikinci 3'ü 6 yapmak istersek dışarıya 6 yapıyorsanız, yani 3'ü 6 yapıp 2 katına çıkarıyorsunuz. İçerideki karekök 5'i de karekök 25 yapmanız lazım. Karekök demeyeyim. 6. kuvvetten kök 25 yapmanız lazım. 2 ile 25 çarptığınızda 50. Sağ tarafta da 50 var zaten. Bu da doğru. Şimdi burada 9. kuvvetten kök, içeride eksi 8 üzeri 3 var. Şimdi hem dışarıdaki yani kuvvet kökü 3'te 1 alınmış, hem de içerideki sayının 3'te 1'i. Bu burası için geçerli. Negatif bir sayı. 3. kuvvette negatif. Bu sadeleştirmeyi yapabiliriz. Eksi 8 de eksi 2'nin 3. kuvveti olduğu için o da dışarıya eksi 2 olarak çıkar. O da doğru. Küp kök içinde, karekök içinde 5. Burada bir 2 var. Bu ifade aslında arkadaşlar şuna eşit. 5'i aynen tutup dışarıdaki 3 şu kuvvet köklerini çarpıyorsunuz 6. Burada 25 kullanılmış, yanlış. O yüzden 2, 3 ve 4 C seçeneği diyoruz. 10. soruyla devam edelim.
Karekök içinde 5 bölü küp kök içinde 5 eşittir 5 üzeri x olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar üstteki ifadeyi karekökten kurtardığımızda ne olur? 5 üzeri 1 bölü 2 olur. Benzer şekilde küp kökten kurtardığınızda 5 üzeri 1 bölü 3 olur. Bunlar da ne olur? 5 üzeri 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Aşağıda devam edelim. 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkardığınızda 1 bölü 6 olur. 5 üzeri 1 bölü 6 eşittir 5 üzeri x'ten x eşittir 1 bölü 6 diyebiliriz. O da C seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz. Verilen eşitsizliği sağlayan kaç x tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar burada ikinci kuvvetten kök, sonra 6, sonra da 3 var. Bunların hepsini 6 yapalım. İlk ifadeyi 6 yapmak için 2'yi 3 ile çarpmanız lazım. O zaman içeride 2'nin de 3. kuvvetini almanız lazım. 8 küçüktür. 6. kuvvetten x küçüktür. Buradaki 3'ü 6 yapmak için sondaki 4'ün de, yani 3'ü 2 ile çarpıyorsanız içerideki 4'ün de ikinci kuvvetini almanız lazım. 16. Haliyle x 9'dan 15'e kadar olan sayılar olur. Bunu da nasıl buluyoruz? 15 eksi 9 artı bir tane sayı vardır diyoruz. Bu da 7. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Son soruyla devam edelim. Yukarıda kareli zeminde verilen ABCDE beşgeninin kenar uzunluklarından hangisi bir rasyonel sayıya eşittir? Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım CD'den. Şurayı şöyle ayırdığımızda bakın burası da 3, burası da 3. O zaman burası karekök 18 yapar arkadaşlar. Yani 9, yani hipotenüs 9 artı 9, onun da karekökü karekök 18 ya da 3 kök 2. Bir rasyonel sayı diyemiyoruz buraya. DE'ye bakalım. DE burası 2, burası 1. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, burası kök 5. Buna da rasyonel sayı diyemiyoruz. Şu şıkkı eleyelim. 3 kök 2 olan CD'yi de eleyelim. AE'ye bakalım arkadaşlar. AE burası 1. Burası 4. 4'ün karesi 16, 1'in karesi 1. Burası da karekök 17. AE de bir rasyonel sayı değil. AB de aslında biraz önceki DE ile aynı. Kenarları 1 ve 2 olan, hipotenüsü kök 5, karekök 5 olan bir uzunluk rasyonel değil. Şimdi CB'ye baktığımızda CB aslında şuradan bakalım. Aynısı. Şurası arkadaşlar 3 birim. Şurası 4 birim. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. 9 ile 16'yı toplayın 25, karekökünü alın 5 arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni.
Cevap BC. Evet arkadaşlar, bu testteki tüm soruları çözmüş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.